Çirkinden Güzele Part bir arkadaşlar. İlk videom, lütfen anlayış gösterin. Dıdı, dıdı. Ah, çok güzel uyudum. Saat kaç? Yedi buçuk mu? Servis kırkta geliyor. On dakikada ben nasıl hazırlanacağım? Sakinim. Şunu giyeyim. Koyalım. Çantam. Tarağım nerede? Tarağım nerede? Tarağım nerede? Okul çantam. Okul çantam. Ay çantam diyorum. Tarağım tarağım. Aha burada. Beş dakika sonra. Oh taradım çok şükür yarabbim. Şu kremi de sürelim saçımıza. Çok güzel olduk. O değil de ben yüzüme taktım ya. Yüzüm az çirkin. Lavap çek geçirmeyi bir düşünsem mi acaba? Neyse okul çantam nerede? Of bir de şimdi çantamı mı arayacağım ya? Of. Neyse. Belki buradadır. Aha burada. Çok iyi çok iyi. Tamam aşağı iniyorum. Kızım. Of. Efendim anne. Gelirken kardeşlerini de uyandır. Tamam. Taktı ya bana. Bebek varmış burada. Ben zaten uyanıktım ya. Kaldırmıyorlar. Çık da üstümü giyineyim. Bir dakika şunlar da uyansın. Çıkacağım zaten. İşte. Ecem. Ecem. Ayağınla niye dürtüyorsun ama mal mısın? Şşt. Sara uyuyor. Ay pardon. Pardon deme, bir dahakine sessiz ol. Her neyse. Alara'yı da uyandırayım. Üstünüzü giyinin. Çantalarınızı alın aşağı. Şu tokayı alıyorum. İtiraz varsa seni döverim.
Olur tamam.
Hadi aşağıda bekliyorum. Merhaba. Hilal abla. Merhaba kızım. Hadi gelin yemek hazır. Ay.
Mehmet.
Merhaba kuzum. Hadi gel yemeğe otur. Oha döktürmüşsün. Ver çantanı. Ben şu babanın iş yerine kadar koyayım geleyim. Selam Halime. Ay Hilal. Halime de diyebilirsin. Sana uygun yok. Tamam. Merhaba Halime.
Üf ya çattık ya adama. Her neyse kuzum sen ye. Dur ben kızlarını çağırayım. Kızlar. Evet. Geliyor musunuz? Ecem de hazırlanmadı ki gelelim. Ecem de hazırlanmamış. Gelirler birazdan kuzum. Annem yine mi bakım yapıyor? Evet. Annem bir dakika yine sorayım. Anne. Efendim canım. Ben de seninle beraber bakım yapsam bir gün. Olmaz canım, bunlar senin yaşına göre değil. Ama anne ben on altı yaşındayım, yaşıma uygun bunlar. Kızım ben sana hayır diyorsam hayır. İtiraz etme bir daha. Üf, çattık ya. Beni de sevmiyorsun zaten hiç. İşte o kelimeyi bir daha duymayayım. Hilal. Geldim efendim. Başlat. Başlat. Üf, ben de yiyeyim. Salatadan yiyeceksin. Başka bir şey yemezsin. Aa, üf anne ya. Sana yaptığım gizli içeceği de iç. Gizli mi? Çok gizli anne. Kusacağım ya. Tadı çok kötü. Hmm, bir dakika. Benim gibi güzel fiziğe sahip olmak istiyorsan sen de bunlardan içmelisin. Küçükken ben de senin gibiydim. Sen yine bakım yaparak halletmişsindir işi. Bu ne ya? Çok kötü. Üf, her neyse uğraşmayacağım. Kızlar da daha gelmedi. Üf, hadi Ecem. Biz hazırlandık bile, seni bekliyoruz. Evet abla ya. Sıkıldım ya. Susun ya, kıyafet seçmek o kadar kolaysa siz seçin. Hmm, kırmızıyı giysem onu ablam giydi. Bana kızar şimdi çaldım ben onu. Yeşil bana artık hiç yakışmıyor. Mavi de Ecem giy, ay Alara giydi. Ee, ya seç artık. Şunu seç git ya. Çattık ya size, tamam. Çantanı almayı unutma. Üf ya. Duydun bunu. Sarayı da alalım mı? Al al. Aşkım, böceğim, çiğim, kalkma zamanı. Geldik geldik.
Siz gelene kadar zehir içirdiler bana. Hmm. Öf, abla abartma ya. Ben mi abartıyorum? Şunu içtim, bir tadına bak. En kötü ne olabilir ki? Lan bunun içinde ne var? Ha, onun içinde mi kızım? Maydanoz, keçi sütü, sonra brokoli. Ben nereye çıkar? Çok iğrenç. Allah Allah, ben sizin yaşınızda onları kullanıyordum bir kere. Sinirimi bozdunuz. Yapmıyorum bakın falan. Aman yapma. Kızım benim tepemin tasını arttırma. Her neyse. Ben şuraya geç, geçecek. Neyse. İkinci yudumu daha da kötü. Ay günaydın kuzular. Ee, Hilal abla çantamı alır mısın? Tabii alırım kuzum. Siz de verin. Dur ben sana yardım. Dur ben sana yardım edeyim. Ay teşekkür ederim yavrum. Merhaba Hal Halime. Merhaba Ecem. Merhaba baba. Siz insanları zehirlemeye çalışıyorsunuz ya. Ne alaka ya? Ya annemin bir karışımı var. Keçi sütü, maydanoz, brokoli gibi şeyler yapılmış. Öf, kızım en normali bu. Ben eskiden keçi boku yerdim. Ya baba bir git ya. Her neyse. İşte arkadaşlar kahvaltılarını yaparlar. Siz de otursanıza yavrular. Oturacağız. Abla ben seni kucağında yiyeceğim, tamam. Hayır hayır hayır, sen onu içmiyorsun. Sen elindekini içeceksin. Uf tamam ya, taktık. Şşt, şşt, yeme onu. Anne yemeğini de bir karışma. Ya yemeyeceksin ya. Anne yeter, gidin okula. Ben daha doyamadım ki. Uy kuzum bekle, ben sana bir de dondurma yapayım. Ay Allah razı olsun senden Halime abla. Ne Halime'si ya? E, babam sana Halime dedi ya. Hem baban öyle diyor.
Sen de ister misin? Evet. Evet istiyorum. Ayı ya. Hakikaten ayı. Ay okula geç, servis gelecek ya. Geç kaldık. Servis gitmiş. Hayır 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 baba, bizi sen bizi bırakman lazım. Üf, taksiyle gidin ya. Benim işim var. Ama baba aması falan yok, gidin taksiyle. Giderler.